Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli öğrencilerim, muhterem izleyiciler, Rabbimize hamdolsun. Günlerden, Rabbimizin bize lütfettiği günlerden bir günde yine huzurunuza gelmiş olduk. 17 ve 18 numaralı hadis-i şeriflerimizi inşallah bugün işleyeceğiz. Malum okullarımızdan mahrum kaldık. Ben de sizin kadar üzgünüm. Sizlerle beraber karşı karşıya gelemiyoruz. Ama avantajları da var. Beyoğlu'ndaki oğlum eve geldi. Ona ders anlatıyorum. Onun şahsında hepinizi görmeye çalışıyorum. Bugün iki konu işleyeceğiz. İçki konusu, sarhoş eden şeyler ve Allah'ın rahmeti. Aslında bunlar her birisi ayrı bir ders biliyorsunuz. Onun için konular biraz zıt gibi anlaşıldı. Birisi rahmet, birisi içki. Ayrı bir haftanın konusu. İki haftayı birleştirerek devam ediyoruz. Sene sonu gelmeden bitirelim diye. Bundan dolayı ikisini almış olduk. Küllü müskirin, küllü müskirin haramın. Sarhoşluk veren her şey haramdır. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Allah Teala içkiyi haram kılmıştır. İçki Kur'an-ı Kerim'de kesinlikle haram değil mi? Yasaklanmış. Fakat Kur'an-ı Kerim'de olmayıp da başka sarhoş eden şeyler de var. Aleyhisselatü vesselam bunu izah etmek için bize insana sarhoşluk veren her şey haramdır. Yani bu içki olmayabilir. Ne olabilir? Eroin olabilir. Bonzai olabilir. Kur'an'da bonzai var mı? Yok. Efendim eroin var mı Kur'an-ı Kerim'de? Yok. Hamır, içki içilecek şey ama benim anlattıklarım koklanıyor. Çekiyorsun, fani dünyadan geçiyorsun. Sonra akıl izale olduğu için akıl en büyük nimet. Aklımıza sahip çıkacağız. Kendinden geçmek istiyorsan o anlamda cenneti bekle. Cennetteki şaraplar, cennetteki yiyecekler, cennetteki içecekler dünyadakilerle asla kıyaslanmaz gençler. Onun için dünyada içkiye, biraya, eroine, esrara, bonzaiye ne yapmayacağız? Yaklaşmayacağız. Hadis-i şerifimizi hem Arapça hem Türkçe ezberliyoruz. Neden? İlerideki zamanlarda hadis-i şerifleri unutmayın diye Arapçasını öğretiyoruz. Aynı zamanda dilinizde bir zenginlik oluşuyor. Mesela küllüyü biliyorsunuz değil mi? Ne demek küllü? Küllüm yalan diyorsun mesela bir şey konuşurken. Hepsi de yalan değil mi? Veyahut da ve huve ala kulli şeyin kadir. O her şeye kadirdir. Değil mi? Küllü. Her anlamında Arapçadan küllüyü öğrendiniz böylece. Ve huve ala kulli şeyin kadir gibi her Yani her şey. Müskirun, müskir, sarhoşluk verici demek. Yani içtiğin zaman veya çektiğin zaman veya iğne vurduysan akıl izale oluyor. Böyle işte nasıl bir hale giriyorsan, ben kullanmadım, siz de kullanmayın, öğrenmeyin. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu bize yasaklamıştır. Yasak olanı da toplumdan yok etmek lazım. Onun için içki konusunda Allah Teala şu 9 kişiye lanet etsin demiştir Peygamberimiz. Bakın çok ciddi bir mesele. 9 kişiye, efendim içki üretilsin diye üzüm üreten bağcıya, üzümü içki fabrikasına götüren taşıyıcıya, içki fabrikasında çalışana, içkiyi üretene, içkiyi satana, içkiyi ikram edene, içkiyi içene, 9 grubu Allah Resulü lanet etmiştir. Neden? Çünkü bu melaneti toplumdan yok edeceğiz. Yarın büyük insanlar olacaksınız. Özellikle 11 fen, 10 fen sizler. Kanunları değiştirin. İnsan sağlığına zararlıdır. Yasaklayalım deyin. Bu serbest. Ama bunu Kur'an yasaklamış, biz de yasaklayalım derseniz anayasal suç işlemiş olursunuz. Çünkü kanunların hiçbirisi dine dayandırılamaz. Türkiye'mizde öyle. Onun için siz dine dayandırmayacaksınız. Ne yapacağız? Vali oldun mesela. 10 fen. Kendini biliyorsun kızım. İstanbul valisi olacaksın inşallah. Değil mi? Diyeceksin ki arkadaşlar ben İstanbul valisi olarak içkiyi, kötülüğü, her türlü kötülüğün anası, içki bütün kötülüğün anasıdır. Şehrimde istemiyorum. Yasaklayacağım. Meseleye oradan gireceksin. Din siyasettir. O zaman kabul görür, vali herkes tutar. Ama dersen ki içkiyi Allah haram etti, biz de haram edeceğiz, yasaklıyoruz. O zaman geziciler parklara iner. Anayasal düzen ensene çöker. Sen dinci misin? Dini kanunlar mı getirmek istiyorsun? Diyebilirler. Evet, müskir. Müskir şuradan aklınızda kalabilir. Sekerat. Hiç duydunuz mu? Sekeratul mevt. Ölüm sarhoşluğu. Sekerat. Sarhoşluk demek. Sekeratul mevt. Ölüm sarhoşluğu, yani ölüm korkusu, ölüm anı geldiğinde adeta aklın başından gider. Bu salih müminler için geçerli değildir. Günahkarlar için geçerlidir. Biz inşallah ölümü güzel bir şekilde tadacağız. Küllü nefsin zaygatül mevt, değil mi? Müskirin her sarhoşluk edici, her müskir nedir? Haram zaten Türkçe. Haramun haramdır. Yani Allah tarafından yasak edilmiştir. Peygamber de yasak ederse o zaman yine ne olur? Haram olur. Hadislerimiz böyle kısa elhamdülillah. Bir hafta içerisinde ikisini de rahatlıkla ezberleyeceğinize inancım sonsuz. Küllü müskirin haramun. Hadislerimiz bu kadar. İnsana sarhoşluk veren her şey nedir? Haramdır gençler. Allah'a itaat etmezseniz kaybedenlerden olursunuz. Evet, böyle presleyerek, bastırarak, sizlerin görüşlerini alamadan, Tekliflerini, sorularını alamadan hızlı bir şekilde özetlemiş oldum. Çünkü videoyu yüklemek de bayağı bir sürüyor. İkinci bölüme geçelim. Allah'ın rahmeti. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman diyoruz ya. Rahman, Rahim, rahmet. Allah rahmet eylesin. Ne demek? Allah ona güzel davransın. Lütfeylesin. Rahman dünyada bütün kullarına veren demektir. Rahmet eden demektir. Rahim ise ahirette müminlere acıyan demektir. Allah'ın rahmeti, rahmet, rahmeti zaten geçmiş yine Türkçemize. Rahmet. Ti buradaki benim rahmetim demek. Bu bir kutsi hadistir arkadaşlar. 18. hadis kutsi hadis. Kutsi hadis. Hocam ne demek kutsi hadis? Hadisi biliyoruz. Sevgili Peygamberimizin söz, fiil ve takrirleri, sünnet, hadis kavilleridir. Aynı şekilde yine sahabenin anlattığı şekilde aleyhissalatü vesselamın uygulamalarıdır. Kutsi hadis demek kutsal hadis, yani Allah'tan olan. Hadis söz demekti ya, Allah'ın sözü. Hocam Allah'ın sözü Kur'an değil mi? Evet, Allah'ın sözü Kur'an. Ama sadece Kur'an değil. Allah'ın sözü sadece Kur'an değil. Nereden anlıyoruz? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bize tefekkür etmeyi emrediyor. Kainatı okuyun diyor. Semanın nasıl yaratıldığına bir bakın diyor, direksiz. Sen semanın direksiz böyle üzerimizde bizi koruduğunu, onun içinde yaşadığımızı, adeta muhafaza altında olduğumuzu, direksiz bir tavan olduğunu görürsen, Ya Rabbi ne büyüksün dersin. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ. İnsan neden yaratıldığına bir bakmaz mı? Araştıracaksın. Araştıracaksın, göreceksin. İşte bu Allah'ın ayetidir. Allah'ın yeryüzündeki ayetleridir. Kutsi hadis de Allah'ın sevgili peygamberimize söylediği fakat vahiy olarak Kur'an'ın içerisine ayet olarak koymadığı sözleridir. Bunlara kutsi hadis diyoruz. Orada Allah Teala diyor ki rahmeti, benim rahmetim sebakat geçti. Öne geçti demek. Neyin önüne geçti? Gadabi, gazabımın. Rahmetim gazabımı geçti. Sebakat, sebakayı nereden bulabiliriz? Sebaka, sabıka kaydı. Buldunuz bak hemen. Sabıka. Türkçe'de var.
Sabıka kaydı diyoruz. Ne demek sabıka kaydı? Geçmişinde ne var ne yok. Sabıka kaydı getir diyor. Yani geçmişine bir bakalım. Geçti ya, sebakat geçti. Rahmetim gazabımı geçti. Sabıka kaydı. Mesela müsabaka. Bunlar hep Arapçadan gelmiş. Kur'an kelimeleri. Müsabaka yapmak ne demek? Ne demek evlat müsabaka yapmak? Neyse seni derse almayalım. Sen sadece görevini yap, sonra kızarsan hoş olmaz. Ya baba hem beni dikiyorsun burada karşına hem de bir de bana soru soruyorsun milletin huzurunda demeyesin. Müsabaka yarış demek değil mi? Neyin yarışı? Birbirini geçme. Sebekat, geçme yarışı. Kim geçerse o birinci olacak. Rahmetim geçti. Neyi geçti? Gadabi, gazabımı. Gadap, bu da zaten Türkçe. Gazaplanma diyoruz mesela değil mi? Gazap. Gazaplandı. Oo, gazaplanırsan ortalığı çıkarsın benim gibi. Gazaplanırsan şeker de var. Değil mi? Tetikleyici. Sinir de var. Yandım anam. Dişlerini sık dur. Yoksa gazaplanırsın. Gazaplanınca da şeytan içimize girmiş olur. Öfkemizi artırır böyle. Gazap. Arkadaşlar Arapçaki gayınlar genellikle Türkçe'ye ne hikmetse G olarak geçmiş. Aslında yumuşak G var bizde. Gadap diyebilirdik. Gazap diyoruz. Gayını G olarak almışız. Dat harfleri de genelde hep dikkat ediniz Z ile bize tercüme edilir. Ne gibi? Ramazan. Arapçası Ramadan'dır. Arapçası Ramadan. Türkçesi Ramazan. Arapçası gadap, Türkçesi gazap. Buradaki dat harfi de Z olarak geçmiş. Rahmetim gazabımı geçti. Yani Allah Teala diyor ki evet ben gazaplandı mı azabım çok şiddetlidir. Affetmem. Ama rahmetime gelince rahmetim çok geniştir. Rahmetim çok geniştir. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Birçok ayetler var içkiyle ilgili. Ricsun min ameli şeytan, içki, kumar, falokları şeytan işi pisliklerdir. Oralara giremedim. Süremiz sınırlı ya. Yine Kur'an-ı Kerim'de Fihrist'ten girersiniz, içki dersiniz, birçok ayet karşınıza çıkar. Rahmet dersiniz, Allah'ın rahmetiyle birçok ayet çıkar. Rahmeti vesiat külle şey. Kur'an'da öyle diyor. Benim rahmetim her şeyi kapladı. O kadar affedici, o kadar merhametli ki her şeyimi kapladı. İşte Allah'ın rahmetinin çok büyük olduğunu söyleyince bir kadın geliyor. Aha bak bir de örneğimiz var. Tarçınımız burada. Geçen kızlarımız sormuştu. Şimdi canlı gösterebilirim. Hem de Tarçınım gel bakayım yavrucuğum. Sen şimdi bebeğim ol.
Ya hocam sen de amma yaptın demeyesiniz. Bir kadın geliyor böyle benim gibi ama o kadın. Kucağında kedi değil, bebeği var. Diyor ki ya Resulallah, Allah'ın rahmeti bize rahmeti ne kadardır? Aleyhisselatü vesselam diyor ki hanım kelimelerle onu sana söyleyemem. Rahmeti çok büyük. Tabii kadın tatmin olmak istiyor, ölçüyü görmek istiyor. Diyor ki ya Resulallah, peki benim şu bebeğime olan rahmetim kadar Allah da bize merhamet eder mi? Benim şu bebeğime olan rahmetim kadar Allah da bize merhamet eder mi? Aleyhisselatü vesselam diyor ki ondan çok fazladır ey kadın. Bir annenin bebeğine rahmetinden çok fazladır. Bunun üzerine kadın diyor ki o zaman ya Resulallah ben artık cehennemden korkmuyorum. Ben artık cehennemden korkmuyorum. Vallahi hiçbir anne kucağındaki bebeğini ateşe atıp yakamaz. Sen bana karşı geldin diye, ağladın diye, çırpındın diye, altına ettin diye, affedersin kustun diye, pisledin diye hiçbir anne çocuğunu, bebeğini ateşe atamaz diye cevap veriyor. Hadi bakalım seni gönderelim. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam diyor ki gençler, ey kadın ne büyük bir söz söyledin. Ne büyük bir söz söyledin. Bunu her yerde paylaşma. Zira şeytan büyük bir düşmandır. Büyük bir düşmandır. Sakın şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın. Ayet var. Kur'an ayeti. Sakın şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın. Arkadaşlar, savaş halindeyiz. Koronayla savaş değil. Koronayla savaş gelip geçecek. Bugün Nisan'ın 2'si, 2020. Seneye bugünleri belki böyle hikaye gibi anlatırız. Savaş biter. Ama bir savaş var ki son nefesimizi vermeyince bitmiyor. İnne şeytan aduvun lekum. Muhakkak ki şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Fettehizuhu aduvva. Şeytana karşı uyanık olun. Sakın Allah'ın rahmetiyle sizi aldatmasın. Ya Allah beni zaten affeder, yap şunu. Allah beni zaten affeder, yap bunu dersen bir gün geriye dönemeyebilirsin. Tevbe edemeden ölebilirsin. Ani bir trafik kazasında gidiverirsin mesela. Allah korusun. Pişman olursun, perişan olursun. Ama la taknatu min rahmetillah. Sakın Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. 1000 defa tevbenizi bozsanız bile yine Ya Rabbi deyin, Allah'a dönün, onun rahmetine güvenin. Onun rahmetiyle inşallah hepimiz cennete gideceğiz. Hiç korkmayın. Allah'ın izniyle hepiniz cennetliksiniz. Dünyada o kadar çok kafir var, o kadar çok azgın var, o kadar çok zalimler var ki sizin gibi tertemiz gençler, tertemiz çocuklar böyle hayatınızı devam ederseniz Allah Teala sizin küçük günahlarınızı bağışlar. Büyük günahlarda tevbe edersiniz ve cennete dönersiniz. Enelhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.